Evet. Sonunda abinizi aile kabristanınıza defnedebileceksiniz.
Çok şükür.
Siz olmasanız inanın bunu başaramazdık yani amirim.
Tanrı sizi kutsasın amirim.
Asıl ben size ne kadar teşekkür etsem azdır peder beyler. Kızımla ilgilendiniz.
Ne demek? O şeref, o gururu bize ait. Daha fazla ilgilenmek isterdik ama nasip bu kadarmış.
Kızım biraz yabanidir. İşim gereği onunla ilgilenemedim. O yüzden fazla içine kapanıktır. Bu yaşa geldi. Bir tane erkek arkadaşı bile olmadı.
Ah, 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 ah. Onu o kadar iyi anlıyorum ki.
Kirkor kardeş, acaba Şahin abimizi son yolculuğuna uğurlasak mı?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tören için geldiniz galiba. Birazdan başlayacak.
Peder beyler Aziz Nikola'nın torunları. Abilerini defnetmeye geldiler.
Oo, peder kardeşlerimiz Aziz Nikola'nın torununun cenazesini getirmişler. Efendim, Başrahip August sizleri aramızda görmekten çok mutlu olacak.
Sağ ol.
Efendim siz de katılmak istemez misiniz törene?
Yok yok.
Tabii, neden olmasın?
Şeref duyarız efendim. Buyurun. Kardeşler, tabut. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun.
Sen nereye? Oğlum yardım etsene peder beylere. Bak ya, bak ya. Allah Allah. Geri zekalı mıdır bu, nedir ya?
Bugün için biraz gelenekleri bozup başrahip olarak konuşmamı yapmayacağım. Aramızda çok önemli iki konuk var.
Sağ olun.
Aziz Nikola'nın torunları olurlar. Peder Kirkor'la Peder Angutio. Tören konuşmamızı yapmak için sizleri kürsüye davet ediyorum. Kardeşlerim, sizin o kutsal sesinizden bir dua işitmek isteriz.
Ne yapacağız ne? Ne yapacağız? Bilmiyorum Altan, işte oradan kitaptan okuyacağız. <clears throat> Sağ olun Peder Angus. Sağ olun.
Bu ne lan?
Altancım, Altan bir dakika halledeceğim şimdi, bir dakika bile.
Oğlum bu... Tamam.
Sevgili dostlarım, bugün konuşmayı sizlere ben yapacağım. İsa ne der bilir misiniz?
Ne der?
Ne de?
İsa ne derse güzel der. Boş verin İsa'yı. Bugün ben size Aziz Müslüm'den çok güzel bir beyit okuyacağım. Sevgili dostlarım, Aziz Müslüm der ki, hor görülenlerin Tanrım isyanıdır bu. Sevip sevip de sevilmeyenlerin isyanıdır bu. Düzensiz dünyanın günahıdır bu. Yakarsa dünyayı, garipler yakar. İsyan ede ede oldum günahkar. Tanrım bu dünyayı başka kim yakar? Mutluluk bizlere uzaktan bakar. Tanrım dünyayı başka kim yakar? Yakarsa dünyayı garipler yakar.
Efendim, affedersiniz. İncil'in hangi bölümündendi bu?
Bu babanın 3. albümünden.
Çok güzel bir duaydı Peder Kirkor, Peder Angutio. Aramıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. İzin verirseniz abinizin törenini ben yapmak isterim.
Tabii, tabii, tabii.
Tabii ki.
<laughs> Tabii. Gönülden isteriz.